Koronavirüs ya da koronavirüsü tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de gündeme oturdu. İnternette ve sosyal medyada yer alan bilgi kirliliği ise insanların kafasının karışmasına neden oluyor. Koronavirüs nedir? 2019 yılının Aralık ayında Çin'de birdenbire sebebi açıklanamayan zatürre olguları ortaya çıkmaya başladı. Yapılan araştırmalar bu zatürre vakalarının daha önceden tanımlanamamış yeni tip koronavirüs olduğu ortaya çıkardı. Koronavirüsünün bu formuna 2019 yılında ortaya çıktığı için koronavirüs 2019 yani COVID-19 denildi. Koronavirüs aslında hayvanlarda bolca rastlanan bir virüstür. Son zamanlarda hastalığa neden olan virüsün kaynağının ise Çin'in Wuhan kentinde bulunan Huanan deniz ürünleri pazarı olduğu düşünülmektedir. Önce hayvanlardan insana bulaşan virüsün insandan da insana yayılabildiği zamanla anlaşılmıştır. Koronavirüsün farklı tipleri farklı rahatsızlıklara neden olur. Örneğin bazı koronavirüsler sindirim sisteminin rahatsızlıklarına neden olurken bazıları ise solunum sistemiyle ilgili şikayetleri beraberinde getirir. Solunum rahatsızlıklarına neden olan koronavirüsler de kendi aralarında farklılık gösterir. Bazı enfeksiyonlarda sadece nezle kadar hafif semptomlar gözlenirken bazı kişilerde zatürreye varan sonuçlar ortaya çıkar. Bununla beraber koronavirüsler tarihteki 3 örneği dışında genelde hafif semptomlar gösterir. Örneklerden ilki yine Çin 2003 senesinde gözlenen ciddi akut solunum sendromu kelimesinin kısaltması olan SARS koronavirüsüdür. 2012 senesinde ise bu sefer Suudi Arabistan'da Orta Doğu solunum sendromu olarak adlandırılan MERS koronavirüsü ortaya çıkmıştır. Son olarak da şu anda dünya üzerinde hızla yayılmakta olan 2019 COVID-19 koronavirüsü ortaya çıkmıştır. Bütün bu örneklerde koronavirüsleri ciddi semptomlara yol açar, hatta ölümle sonuçlanabilir. Koronavirüslerin hayvandan insana aktarılması da ilk defa gözlemlenmemiştir. SARS hastalığının Asya'da yaşayan bir kedi türü olan misk kedisinden insana bulaştığı düşünülmektedir. MERS ise Orta Doğu'da çok yaygın olan ve insanlarla yakın temas halinde bulunan deveden insanlara yayılmıştır. 2019 koronavirüsünün ise hayvan pazarlarından alınan yarasaların pangolin isimli egzotik bir hayvanın tüketilmesiyle insanlara bulaştığına dair yaygın bir kanı mevcuttur. Bununla birlikte bu bilgi Dünya Sağlık Örgütü tarafından henüz doğrulanmamıştır. Koronavirüsü bir bakteri olmadığı için antibiyotikler işe yaramaz. Şu anda koronavirüsüne özgü bir tedavi yoktur. Ana tedavi semptomatik tedavidir. Koronavirüs tedavisi ve koronavirüs aşısı geliştirme çalışmaları sürmektedir. Her virüs gibi koronavirüs de bağışıklık sistemini güçlü tutmak, yeterli uyku, dengeli beslenme ve fiziksel aktivite önemlidir.
Çeşitli tedavi yöntemleri ülkeler tarafından denenmekte, ülkemizde Türk ışını ile Diyarbakır'da bir hasta iyileşmiştir. Henüz deneme aşamasında olan bu yöntem Sağlık Bakanlığı kontrolünde yapılmıştır. Aşının denendiği ilk gönüllü olan 43 yaşındaki ikiz çocuk annesi Jennifer Haller oldu. Sonuçlar henüz açıklanmasa da şu an için aşının piyasaya sürülmesinin 18 ay süreceği belirtiliyor.